Bu masaya gerçekten bayılacaksınız. Madfox'un katlanır kamp mutfağı masası. Bu masada hem yemeğinizi pişirebileceğiniz hem de dört kişi konforlu bir şekilde vakit geçirebileceğiniz bir kamp masası. Bu masanın en önemli özelliği masa dışında bir de altında bize şu şekilde çift gözlü bir dolap imkanı sağlıyor. Kamplarınızda artık o kirli görüntüyü ortadan kaldıracaksınız. Buraya eşyalarınızı, yemeklerinizi, tencere setlerinizi, sularınızı, fazla ne kadar eşyanız varsa koyabileceğiniz çift gözlü harika bir kumaştan dolap yapmışlar. Toplamda üç kademe yükseklik ayarı mevcut. Ölçülerini ve yükseklik kademelerini açıklamalarda bulabilirsiniz. Masa kısmı da kalın profilden üretilmiştir. Esneme kesinlikle yapmaz. Katlaması da çok kolay. Dolap kısmındaki tahtaları çıkarttıktan sonra gayet rahat bir şekilde dolabı her seferinde sökmenize gerek yok. Çok rahat bir şekilde şuradaki klipsleriyle beraber ikiye katlayabilirsiniz. Katlandığında bu şekilde oluyor. Sipariş vermek isterseniz egecamp nokta com internet sitemizden veya WhatsApp, Instagram üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz.